Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı, bir de like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Özcan Deniz'e hayran tarafından büyük jest. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. İyi seyirler diliyorum hepinize.